Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu nerede çekiyorum size onlardan bahsedeyim. Bu videoyu sabah uyandım. Hava gerçekten aşırı derecede güzeldi. Kuşlar birbiriyle cıvıldaşıyordu. Hala cıvıldaşıyor birbirleriyle. Koronadan sonra gerçekten kuşlar da böyle bir daha güzel cıvıldaşmaya başladı. Ya da biz bunun farkına daha yeni yeni varmaya başladık. Evet, bugün balkonda çekiyorum. Annemin çiçeklerinin önünde sizlere bir şeyler anlatacağım. Ne anlatacağım? Depresyon konusunu anlatacağım. Evet, bugün depresyon konusunu anlatacağım sizlere. Depresyonla şöyle başlayayım. Hayat içinde sıkıntılar, zorluklar, acı, keder, inişlerin, çıkışların olduğu bir süreç. Bu süreçte gerçekten ne kadar kendimizi korursak o kadar iyi bir şekilde hayatımıza devam ederiz. Depresyon dediğimiz olgu, tanı kriterlerini saymam gerekirse şu şekilde: çökkün duygu durumu, ilgi ve zevk kaybı, özellikle bu ikisi çok önemli. Çökkün duygu durumu, ilgi ve zevk kaybı, bunlar kesinlikle olması gerekiyor. Bunun yanında uyku problemleri, iştahta azalma, düşüncelerin yavaşlaması, düşüncelerin çok hızlı bir şekilde harekete geçmesi, değersizlik, suçluluk, olumsuz düşünce ruminasyonu, full olumsuz düşünme, dikkatimiz sadece olumsuzda, cinselliğe olan ilginin azalması, enerji kaybı, ölüm düşünceleri, bunların hepsi depresyonun kriterlerinden bir tanesidir. En önemli iki tanesi neymiş? Çökkün duygu durumu ve ilgi ve zevk kaybı. Evet, bu tanı kriterlerinden şu şekilde söyleyeyim. Ben bu sabah uyandım. Gerçekten ölmek istiyorum. Hiçbir şeye ilgim yok. Zevk alamıyorum hiçbir şey. Ben ölmek istiyorum. Kesin ben depresyondayım. Hayır, böyle bir şey yok. Depresyonda olmak için bu tanı kriterlerinin en az, majör depresif bozukluk için bu tanı kriterlerinin en az 5 tanesini en az 2 hafta boyunca günün büyük bir bölümünde yaşamak gerekiyor. Bu önemli. Bunun bir de uzun süreli majör depresif bozukluk dediğimiz dönemsel bir epizottur. Belirli bir dönemde olur, biter. Ancak bir de bunun distimi versiyonu var. Distimi dediğimiz durum ise Bu tanı kriterlerinin en az 2 yıl boyunca yaşanması gerekiyor. Bu süre çocuk ve ergenlerde 1 yıl olarak da kabul edilebilir. Şimdi depresyondan bahsedecek olursak, depresyonda fiziksel ağrılar, bitkinlik, yorgun düşme, enerji kaybı, fiziksel acılar olabilir. Bunlar kesinlikle önemlidir. Uyku bozukluğu majör depresif bozukluğa en çok eşlik eden hastalıktır, rahatsızlıktır. Uyku bozukluğunda iki türü vardır. Hipersomnia dediğimiz gece uykularının uzaması, gündüzde uykuların artması. İnsomnia ise gece uykularının azalması, uykunun azalması, gece uyanıp tekrar uykuya dalamama gibi sorunlar vardır. Majör depresif bozukluğa eşlik eden en büyük rahatsızlıklardan bir tanesidir. Bu saydığım tanı kriterleri normal tepkilerden kesinlikle farklı ve şiddetlidir. Yani normal tepkiler değil, depresyondaki insanlar bunları gerçekten ciddi anlamda yaşıyorsa kesinlikle bir yardım alması gerekmektedir. Evet, depresyonu olan insanlar ön yargılı olarak bilişsel hatalar yapabilir. Bunda şemaların etkisi çok fazladır. Bu şema konusunu depresyonun bilişsel modelinde anlatırken tekrar geleceğim. Depresyondaki insanlar olumsuz düşünceye odaklandıklarından dolayı hep olumsuz düşünce ruminasyonu yapmaktadırlar. Olumsuz düşünce ruminasyonu yaparak gerçekten kötü olan ruh hallerini daha da kötü hale getirmektedir. Şimdi şöyle söylemek gerekirse, tabii ki bu onların ellerinde olan bir şey değil. Bunların neden olduğuna dair konuya da az sonra geleceğim. Şimdi majör depresif bozuklukta olumlu olumsuz demişken şundan da bahsetmek istiyorum. Depresyon dediğimiz olgu olumsuz duyguların artması değil, olumlu duyguların azalmasıdır. Bu önemli, önemli bir özelliktir. Olumsuz duygularımız depresyon döneminde artmıyor, olumlu duygularımız azalıyor. Bu kesinlikle çok önemli faktörlerden bir tanesidir. Şimdi şunlardan bahsedeyim. Majör depresif bozukluk Psikiyatrik hastalıkların içinde en sık rastlanandır ve başka hastalıkların yanında da ortaya çıkabilecek bir hastalıktır. Peki tedaviye gitmesek ne olur? Şimdi tedaviye gitmezsek ne olur? Majör depresif bozukluk tedavi ya da psikoloğa ya da psikiyatra gitmediğimizde 5 ay sonra ortadan kalkar. O tamam. Hiç gitmemize gerek yok. Niye gidiyoruz ki? İşte gitmemizin önemli noktası şurada ortaya çıkıyor. Majör depresif bozukluğu tedavi etmezsek eğer 5 ay sonra ortadan kalktığında bir süre sonra yine kritik bir yaşam olayı gerçekleştiğinde tekrar biz majör depresif bozukluğu yaşayacağız. Biz de bu yüzden tedavinin şart olduğunu ve gerekli olduğunu söylemekteyiz. Majör depresif bozukluk çocuklarda mide ve karın ağrısı ya da baş ağrısı olarak ortaya çıkarken yetişkinlerde biraz daha konsantrasyon bozukluğu, dikkati toplamada güçlük, dikkat dağınıklığı şeklinde karşımıza çıkabilir. Dediğim gibi depresyon tedavisi çok önemli. Onun altını bir defa daha çizmek istiyorum. Depresyon sadece fiziksel semptomları o anlık için tedavi edip de ortadan kaldırmak değil. Depresyon tedavisi depresyonun bir daha nüks etmeme olasılığını güçlendirmek adına, nüksetme ihtimalini ortadan kaldırmak adına tedavinin şart olduğunu söylüyorum. Depresyonda ne tür stres yaşadığımız kesinlikle <clears throat> bize depresyona girdirmiyor. Mesela ben ebeveyn kaybında depresyona girebilirim. Diğeri girmeyebilir. Ya da diğeri de arabasını çok seviyordur. Arabasını çarptığı için depresyona girebilir. Dediğim gibi ne tür stres yaşadığımız değil, o stresi beynimizde nasıl işlemlediğimiz önemli. Nasıl ele aldığımız önemli. O yüzden depresyonun kesinlikle işte annesini kaybeden her insan depresyona girer diye bir durum yok. Burada özellikle bunun altını çizmek istedim. Şimdi depresyonun etiyolojisinden bahsetmek gerekirse, depresyon nasıl oluyor? Şimdi beyinde 3 tane fonksiyondan bahsedeceğim. Bunlar çok önemli. Birincisi amigdala. Amigdala dediğimiz neydi? Olumsuz düşüncelerin merkeziydi. Yani birçok görevi var bu sayacağım 3 faktörün. Ancak biz depresyon için size 3 tanesini anlatacağım. Şimdi amigdala olumsuz düşüncelerin merkeziydi. Hipokampüs dediğimiz neydi? Duygu düzenlemeden sorumlu olan yerdi. Prefrontal korteks neydi? Bizim düşünce süreçlerini, karar verme süreçlerini ele aldığımız, işlemlediğimiz noktalarda.
Depresyonda olumsuz düşüncenin ruminasyonunu yapıyorsak demek ki bizim amigdalamızdaki aktivite artışında fazlalık var, artış var. Duygu düzenlemeyi yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bu süreçte sağlıklı duygu düzenlemeyi yapamadığımız için hipokampüste azalma var. Karar verme süreçlerimiz ve düşünme süreçlerimizde bu dönemde zarar aldığı için hipokampüs ve prefrontal korteksin işlevlerinde azalma, amigdalanın işlevlerinde de artış var. İşte bu fiziksel semptomları kontrol altına almak gerekiyor öncelikle. <coughs> Şimdi sizlere depresyonun bilişsel modelinden bahsedeceğim. Bilişsel modelini anlatırken sizlerden şu şekilde çok dikkatli olmanızı istiyorum. Depresyonun bilişsel modeli şemalar demiştim. Önce şemaları anlatarak başlayayım. Şemalar dediğimiz kafamızdaki belirli düşünce kalıplarıdır. Bu kalıpları şu şekilde açıklamak gerekirse depresyonun bilişsel modelinde. Küçüklükte yaşadığımız ya da çocuklukta yaşadığımız bir olaydan, geçmiş yaşam olayları, sadece çocukluk olarak da kısıtlandırmamız gerekmiyor. Geçmiş yaşam olaylarından dolayı belirli düşüncelerimiz var. Bu geçmiş yaşam olayları bize düşünceleri ortaya çıkartıyor. Düşünceleri ortaya çıkarttığında biz bu düşünceleri kategorilere ayırıyoruz ve bu kategorilerin ismine de şema diyoruz. Şemalar bizim düşünce kalıplarımız. Ancak düşünce kalıplarından sonra kritik yaşam olayları yaşadığımızda olumsuz şemalarımız aktif hale geliyor. Aktif hale geldikten sonra bu şemalar bize olumsuz otomatik düşünceleri ortaya çıkartıyor. Yani hiçbir şey bizim elimizde değilmiş gibi duruyor bu aşamada. Bilinçli bir süreç değil bu. Kesinlikle bilinçsiz, bilinç öncesi ya da bilinç altında olan bir süreç. Biz bilerek bu şemaları oluşturmuyoruz yani. Evet, olumsuz otomatik düşünceler ortaya çıktıktan sonra biz depresyon semptomlarını görmeye başlıyoruz. Depresyon semptomları görmeye başlıyorsak bunlardan 5 tanesini sizlere sayacağım. Birazdan bunların hepsinin örnekli halini sizlere vereceğim. Birincisi davranışsal, ikincisi motivasyonel, afektif, somatik ve bilişsel olmak üzere 5 tane depresyon semptomumuz görülüyor. Şimdi sizlere bunları örnekli haliyle anlatacağım.
Çocuklukta ebeveynin vefatı. Çocuklukta ebeveyn vefat ettikten sonra ne oldu? Bizim şemalarımız, düşüncelerimiz, ben yetersizim, kendimi yetersiz hissediyorum. Ondan sonra bu düşünce kalıbı oluştuktan sonra ne oldu? Kritik bir yaşam olaylarını yaşadık. Ve bu kritik yaşam olayları boşanma süreci olarak ele alırsak, kritik yaşam olaylarından sonra şemaların aktif hale gelmesi ne oluyor? Her şeyi mahvettim. Yetersizlik şemam, her şeyi mahvettim diyerek tekrar aktif hale geliyor. Bundan sonra da olumsuz otomatik düşüncelerden ben aptalım, ben bir şeyleri başaramıyorum diyerek ortaya çıktı. Olumsuz otomatik düşünceler ne yaptı? Depresyon semptomlarını ortaya çıkardı. Bunlar nasıl oluyor? Ne demiştik? Davranışsal demiştik. Davranışsal sosyal içe çekilme, evden çıkmama, kendi halinde yaşama. Ne demiştik? Motivasyonel. Motivasyonel dediğimizde istek kaybı, ilgi kaybı, zevk kaybı bunlar oluyor. Afektif dediğimizde üzüntülüyüz, suçluyuz ve biraz da utanmışız. Bu hissettiğimiz duygular da afektif olarak isimlendiriliyor. Bilişsel dediğimiz olay konsantrasyonda, dikkati odaklamakta güçlük çekmemizdir. Ve son olarak somatik de iştahta azalma ve uyku problemleri gibi birçok neden olabiliyor. Evet, depresyon konusu böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu hazırlarken kitaplardan, şu an gördüğünüz kitaplardan, hocalarımın notlarından ve yaptığım makale araştırmalarından faydalandım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Depresyondaki insanlara karşı gerçekten biraz hassas olmamız lazım ve onların gerçekten farkında olmamız lazım. Yardıma ihtiyaçları olduğunda, ters bir durum olduğunda gerçekten onları anlayacak birinin ihtiyacı gerçekten onlar için çok fazla oluyor. En son şundan bahsederek videoyu sonlandırayım. Depresyondaki veya başka bir psikolojik bozukluğu olan insanlara karşı kesinlikle eleştirici, alaycı, Onları anlamayan kişiler olmaktansa onların yanında olduğumuzu hissettirdiğimiz, onların yanında olduğumuz, onları anlamaya çalıştığımızın ya da anlamasak bile onları dinleyecek birinin olduğunu onlara bildirmemiz gerekiyor. Yani hadi kalk gidelim, depresyondasın, aa ne var yani, elin ayağın tutuyor maşallah deyip o depresyon iyileşmez. Ya da ha öyle miymiş ya neyse hadi gidelim deyip bu şekilde davranırsanız gerçekten onlara zarar verirsiniz. Bu şekilde davranmaktansa onları karşınıza alıp belki onu anlamayacağınızı ancak bir şekilde onun yanında olduğunuzu ve isterse onu dinleyebileceğinizi ona söylemeniz gerçekten onun kendini yalnız hissetmemesini sağlayarak ona daha faydalı olacaktır. Depresyondaki bir insanın zaten ilgi ve zevk kaybı olduğundan dolayı hiçbir şeyden zevk almıyor ve hiçbir şeyden zevk almadığı için siz ona istediğiniz kadar dünyanın en zevkli eğlencelerini yapın beraber, zevk almayacaktır. O yüzden bunun da altını çizdiğime göre bu videoyu sonlandırabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.